Ay, acaba denesem mi? Ha?
Benim değil Yasemin, kaldır dolaba, kimse görmesin.
Sen gül gibi kısmetini bunun için mi teptin ha? Söyle, nereden buldun bu elbiseyi?
Anne ne yapıyorsun?
Karışma kız. Almayayım ayağımın altına. Cevap ver dedim. Nereden buldun bunu? Neredeydin onca saattir? Baban canıyla uğraşırken sen nerede sürtüyordun ha?
İş görüşmesine gittim.
Ben sana işmiş yok demedim mi? Yener dururken ne çalışması? Kır dizini otur evinde. Söz kesilene kadar da bir yere gitmek yok.
Ben evlenmeyeceğim anne. Hele Yener gibi biriyle asla evlenmem.
Evlenmeyecekmiş. <laughs> Laflara bak laflara. Kız sen kimsin ki Yener'i beğenmiyorsun ha? Bunlara kanıyorsun ama.
Anne babam bekliyor. Bak uyanmış diyorum, anlamıyor musun?
Uyandı demek. Bakalım yaptığın namussuzlukları öğrenince nasıl yüzüne bakacaksın?
Ben kötü bir şey yapmadım anne.
Yok yok. Senin yolun yol değil. Seni yola getirmek de benim işim. Bundan sonra ben ne dersem o olacak. Yener'le evleneceksin.
Ben onunla evlenmem.
Evleneceksin dedim. Evlenme de bak bakalım neler oluyor. Kız buraya gel. Öyle kendi kendine iş çevireceksin de ben duracak mıyım? Bekle sen hele bekle. Göstereceğim ben sana.
Beş dakikan kaldı. Sadece beş dakika. Eğer gelmezsen seni doğduğuna pişman ederim. Efendim Alev. Öyle mi? Çok iyi. Gel. Sana güveniyorum. O ihaleyi alacaksın. Tamam. Sonra görüşürüz. Seni dinliyorum.
Sözleşmeyi okudum.
Yani?
Sözleşmede yazan her şeye uyacağım.
Neyin altına imza attığını gördüğüne göre bundan sonra her şeyin benim istediğim gibi olacağını anlamışsındır.
Evet.
Efendim?
Evet. Sözleşmeye uyacağım dedim.
O sözleşme imzanı atıp paranı aldığın andan itibaren geçerlidir. Her maddesiyle.
Artık gidebilir miyim?
Bekle. Çıkıyoruz.
Nereye?